Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkezde Cebrail Mahallesi'nde İl Kültür Müdürlüğü'nün yanında yer alan Saray Hamamı'nı gezeceğiz. Hamamın tarihi hakkında kesin bir belge bulunmamakla birlikte Türkiye Kültür Portalı'nda bin beş yüz yetmiş beş yılında Muharrem Efendi tarafından yaptırıldığı belirtilmektedir. Bir nolu kaynakçada bin beş yüz yetmiş beş yılında Muharrem Efendi'nin vefat ettiği belirtildiğine göre bu tarih şüphelidir. Hamam adından da anlaşılacağı gibi asırlarca mütesellimlerin ve valilerin ikamet ettiği sarayın müştemilatında bulunduğu için bu isimle anılmaktadır. yirminci yüzyılın ikinci döneminden itibaren kullanılmayan ve bir dönem harabe hale gelen hamam, iki bin on beş yılında tamamlanan restorasyon ile bugünkü görünümüne kavuşturulmuştur. Hamamın cephesi kuzeybatı yönüne bakmaktadır. Kuzeybatı yönünden iki, kuzeydoğu yönünden bir kapısı bulunan hamamın ön cephesi giriş artı bir kattan oluşmaktadır. Giriş kat duvarları moloz taşından harçla örülmüş, bir metrede bir arasına ahşap yerleştirilmiştir. Birinci kat ise sıvanmak suretiyle konak görünüm verilmiştir. Burası ahşap hamamcı konut bölümü olarak adlandırılmaktadır. Profesör Doktor Semavi Eyice Osmanlı dönemi hamam yapılarını plan tipleri açısından haçvari, dört eyvanlı ve köşe hücreli tip, yıldızvari sıcaklıklı tip, kare bir sıcaklık etrafında sıralanan halvet hücreli tip, çok kubbeli sıcaklıklı tip, ortası kubbeli enine sıcaklıklı çifte halvetli tip ve soğukluk, sıcaklık ve halvet bölümleri eş odalar halinde olan tip olmak üzere altı gruba ayırmıştır. Saray hamamı bunlardan daha çok özel hamamlarda rastlanan, bütün mekanları hemen hemen aynı büyüklükte, kubbeli odalar halinde olup, odaların hepsinin birbiriyle bağlantısı bulunan soğukluk, sıcaklık ve halvet bölümleri eş odalar halinde olan tipe bir örnektir.
Yapı günümüzde restore edilmiş olmakla birlikte çeşitli etkinliklerde sergi salonu olarak kullanılmakta, asıl görevi olan hamam olarak kullanılmamaktadır. Hamama zemin katta kuzeybatı ve kuzeydoğu olmak üzere iki yöne duvarı olan ve iki kapısı bulunan kare planlı odadan geçilerek girilmektedir. Kare planlı odadan aynı zamanda konut kısmına geçiş yapan bir kapı daha mevcuttur. Özetle odanın iki duvarından sokağa, bir duvarından hamama, bir duvarından konağa açılan olmak üzere dört duvarında dört kapı bulunmaktadır. İki basamak ile ulaşılan basık kemerli kapıdan hamamın soyunmalık kısmına girilmektedir. Girişten hemen sonra iki basamak ile yükselen soyunmalıkta giriş kapısının karşısında sekizgen bir su havuzu bulunmaktadır. Soyunmalık bölümü hamamın günümüzde sergi salonu olarak değerlendirilen kısmıdır. Güneybatı köşesinde halvet odasının girinti yapmasından kaynaklı tam bir dikdörtgen görüntüsüne sahip değildir. Kuzeydoğu duvarında üstte yedi adet pencere ile aydınlanmaktadır. Soyunmalığa giriş yapılan kapının hemen yanında soyunmalığın ortasına doğru uzanan ahşap merdivenden konak kısmına çıkılmaktadır. Ahşap ile kapatılmış düz tavanın merkezine yakın kısmında ortası fenerli kırlangıç tavan uygulanmıştır. Soyunmalığın güneybatı duvarında halvet çıkıntısının hemen yanında mevcut bulunan kemerli kapıdan hole girilmektedir. Tahmini iki buçuk metre uzunluk, bir buçuk metre genişliğe sahip olan holün kuzeybatısında tuvalet olduğu düşünülen bir oda bulunmaktadır.
Güneybatı duvarında boydan boya bir seki yükseklik bulunan hol, giriş kapısının hizasında tavanda üç adet fil gözü ışıklıktan aydınlanmaktadır. Holün güneydoğusundaki kemerli kapıdan ılıklık odasına geçilmektedir. Köşelerde bulunan pahların içindeki tüleklik ismi verilen ve cehennemlik katından gelen buhar bacaları ile ısınmaktadır. Kapıdan kapıya geçişi sağlayan alan dışında zemin elli santim yüksekliğinde mermer seki ile yükseltilmiştir. Ilıklık, aynalı tonoz ile örtülü tavanda mevcut beş fil gözü ışıklıktan aydınlanmaktadır. Ilıklık odasının güneydoğusunda bulunan kemerli kapıdan sıcaklık kısmına geçilmektedir. Kuzeybatı duvarıyla kuzeydoğu duvarının kesiştiği köşede üçgen formlu bir taş su haznesi ve üzerinde taş kurna bulunmaktadır. Kuzeybatı duvarında ayrıca kandillik ve su deposuna bakan gözetleme ve buhar çıkışı için kullanılan buhar penceresi yapılmıştır. Kapılar arası koridor dışında mermer seki ile yükseltilmiş kısımda iki adet kurna vardır. Kare planlı sıcaklığın üzeri kubbe ile örtülüdür ve kubbeye geçiş elemanı pandandiftir. Kubbe merkezde bir, etrafında iki sıra altılı olmak üzere on üç fil gözü ışıklık ile aydınlanmaktadır.
Sıcaklık odasının güneybatı köşesindeki kemerli kapıdan birinci halvet odasına girilmektedir. Güneydoğu duvarında üçgen kandillik ve duvarın ortasında bir kurna bulunmaktadır. Kare planlı birinci halvetin üzeri kubbe ile örtülüdür ve kubbeye geçiş elemanı pandandiftir. Kubbe merkezde bir, etrafında altı olmak üzere yedi fil gözü ışıklık ile aydınlanmaktadır. Birinci halvet odasının kuzeybatı köşesindeki kemerli kapıdan ikinci halvet odasına geçilmektedir. İkinci halvete giriş kapısının tam karşısında üçüncü halvet odasına giriş kapısı vardır. Kuzeydoğu duvarının ortasında bir kurna ve kurnanın üstünde kandillik mevcuttur. Kare planlı ikinci halvetin üzeri kubbe ile örtülüdür ve kubbeye geçiş elemanı pandandiftir. Halvet, kubbede bulunan altı fil gözü ışıklık ile aydınlanmaktadır. İkinci halvet odasının kuzeybatı köşesindeki kemerli kapıdan son halvet olan üçüncü halvet odasına geçilmektedir. Üçüncü halvet diğer mekanlardan farklı olarak son halvet olduğundan tek kapılı bir hücre niteliğindedir. Üçüncü halvette kuzeybatı ve kuzeydoğu duvarının önü boydan boya L şeklinde seki ile yükseltilmiştir. Kuzeydoğu duvarının ortasında bir kurna ve kurnanın üstünde kandillik mevcuttur.
Kareye yakın planlı üçüncü halvetin üzeri kubbe ile örtülüdür ve kubbeye geçiş elemanı tromptur. Halvet, kubbede yükselen, ikinci kubbede bulunan dört fil gözü ışıklık ile aydınlanmaktadır. Sıcaklık hariç, üç halvet odasında da birer kurna bulunan ve odalardaki kapılar ile birbirine geçiş sağlanan saray hamamına restorasyon sırasında döneme ayak uydurularak kalorifer tesisatı ve petekler yerleştirilmiştir. Hamam kısmını gezdikten sonra soyunmalık bölümündeki ahşap merdivenden konak kısmına çıkıyorum. Kuzeybatı ile kuzeydoğu duvarlarının kesiştiği köşede kare, dikdörtgen arası bir plana sahip olan bir odadır. Her iki cepheden de iki kanatlı ikişer pencere ile aydınlanmaktadır. Döşemesi ve tavanı ahşaptır. Güneybatı köşesindeki kapıdan sofa da diyebileceğimiz büyükçe bir odaya girilmektedir. Ortadaki ahşap kemerli kısımdan orijinalde esas sofa kısmı ile ayrılan bir oda görüntüsü vermektedir. Büyük ihtimalle restorasyon sırasında oda ile sofa birleştirilmiştir. Odanın kuzeydoğu duvarında ahşap sergen, ahşap dolap, ahşap yüklük ve bunların arasında tuğla ile örülmüş ocak bulunmaktadır. Bu ocak, yalın ve basit Türk evinde görülen ocaklarda olduğu gibi ateş yeri ve bacadan oluşmaktadır. Oda altı pencere ile aydınlanmaktadır. Odanın güneybatı duvarında aşağıdan ulaşımı sağlayan merdiven bulunmaktadır. Merdivenin karşısında mutfak, mutfağın yanında tuvalet ve merdivenin hemen yanındaki kapıdan girilen bir oda daha mevcuttur.
Kuzeybatı ile güneybatı köşesinin kesiştiği noktada yer alan bu oda, kuzeybatıdan dört, güneybatıdan iki pencere ile aydınlanmaktadır. Odanın güneydoğu duvarında bir ahşap yüklük ve yanında tuğla ile örülmüş ocak bulunmaktadır. Sofadaki merdivenden ya da hamamın giriş kısmındaki kapıdan ve kuzeybatı cephesindeki dış kapıdan girilmek suretiyle ulaşılan konağın sofa, mutfak bölümlerinin altına isabet eden kısımda taşlık diye isimlendirilen alan, hamamın külhan bölümleri bulunmaktadır. Ayrıca bu kısımda ismi ya da hangi amaçla kullanıldığını bilemediğim külhanın yanında bir boş alan ile merdivenin altında ve ortasında bulunan kapıların açıldığı odalar mevcuttur. Soyunmalık, giriş holü, tuvalet, ılıklık, sıcaklık, üç halvet odası, sıcak su deposu, külhan mekanlarından oluşan hamam bölümünün iki ayrı dönemden oluştuğu düşünülmektedir. İlk yapıldığı dönemde soyunmalık mekanının olmadığı, daha sonraki bir dönemde ilk yapıma ait olan hamam bölümünün kuzeydoğusuna eklenmiş olduğu kabul edilmektedir. Yapının hamam kısmının üstü kubbelerle örtülüp kurşun ile, soyunmalık ve konak kısmının üstü ise omuz kırma tekniği çatıyla örtülüp kiremit ile kapatılmıştır. Ankara Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nun on dört Mayıs bin dokuz yüz doksan tarih ve bin iki yüz yirmi üç sayılı kararı ile tescillenen hamam, başta da söylediğim gibi iki bin on beş yılında restore edilmiş ve günümüzde sergi salonu olarak kullanılmaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.